Merhaba. Bugün antik düşüncenin belki de en merak uyandıran, en zor anlaşılan ama bir o kadar da etkili figürlerinden birine, Efesli Herakleitos'a yakından bakıyoruz.
Evet, gerçekten de öyle.
Felsefesi adeta bir bilmece gibi sanki. Sürekli akıp giden bir evren, bu akışın içinde gizlenen bir uyum ve her şeyin özünde yattığına inandığı evrensel bir yasa.
Tam bir gizem yumağı.
Bizi tam da buraya, bu gizemin kalbine çağırıyor sanki. Elimizdeki kaynaklar, yani Herakleitos'tan kalan o meşhur fragmanlar ve üzerine yazılmış yorumlar bize yol gösterecek.
Kısıtlı ama çok değerli parçalar bunlar.
Amacımız sizin için bu parçaları bir araya getirip onun her şey akar derken ne kastettiğini, zıtlıkların nasıl paradoksal bir biçimde bir bütünlük oluşturduğunu ve felsefesinin merkezindeki o esrarengiz logos kavramını anlamlandırmak.
Bir nevi arkeoloji yapacağız aslında.
Gelin zihnimizi açalım ve bu antik bilgenin düşünce nehrine birlikte dalalım.
Herakleitos'a boşuna karanlık filozof dememişler, değil mi? Sözleri kısa, öz ama katman katman anlamla dolu.
Evet, okurken insan sürekli acaba ne demek istedi diye düşünüyor.
Aynen, metaforları, imgeleri öylesine yoğun ki 2500 yıldır düşünürler onun ne demek istediğini tam olarak çözmeye çalışıyor. Ama bu karanlık aslında düşüncesinin derinliğini ve alışılmışın dışına çıkan bakış açısını yansıtıyor bence.
Hı hı.
Bugün amacımız bu karanlığı biraz aralamak, onun evrene ve varoluşa dair o sarsıcı, hatta yani rahatsız edici olabilecek fikirlerini sizinle birlikte keşfetmek.
O zaman başlayalım. Herakleitos denince belki de ilk yankılanan ifade panta rhei.
Evet.
Yani her şey akar.
Bu fikir, evrende hiçbir şeyin ama hiçbir şeyin durağan olmadığını, her şeyin kesintisiz bir değişim ve dönüşüm süreci içinde olduğunu söylüyor. Temel ilke bu aslında.
En klasik örneği hepimizin bildiği gibi. Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz. Neden? Çünkü ikinci kez girdiğinizde ne o nehir aynı nehirdir ne de siz aynı kişisinizdir.
Çok doğru.
İkinci adımınızda ayaklarınızı ıslatan sular çoktan akıp gitmiştir ve siz de o anı yaşayan siz olarak değişmişsinizdir. Bu basit gibi görünen ifade bile aslında ne kadar radikal, değil mi?
Hem de nasıl radikal. Bu sadece yüzeyde gördüğümüz bir hareketlilik değil, yani basit bir fiziksel akıştan ibaret değil. Herakleitos için bu, varlığın, gerçekliğin ta kendisi.
Özü yani.
Evet, özü. Gerçeklik, donmuş bir fotoğraf karesi gibi statik bir olma durumu değil, sürekli akan bir film şeridi gibi dinamik bir oluş hali. Şu an sabit durduğunu düşündüğünüz şu masa, şu duvar, hatta kendi bedeniniz bile atomik düzeyde sürekli bir devinim, bir yanıp sönme halinde. Herakleitos bunu bir alevin sürekli titreşen, değişen ama yine de varlığını sürdüren doğasına benzetiyor. Sabit olan tek şey değişimin kendisi.
Peki ama bu durum bizi felsefi bir çıkmaza sokmaz mı?
Eğer her şey sürekli akıp gidiyorsa, hiçbir şey bir an bile aynı kalmıyorsa biz neyi bilebiliriz ki yani? Bilginin imkanı ne olacak?
İşte kritik soru bu.
Sürekli değişen bir şeyi nasıl tanımlayabilir, nasıl anlayabiliriz? Herakleitos bu zorluğun farkında mıydı?
Kesinlikle farkındaydı ve bu onun felsefesinin önemli gerilim noktalarından biri. Eğer dünya sürekli bir akış halindeyse sabit ve kalıcı bilgiye nasıl ulaşacağız? Bu soru Platon gibi daha sonraki filozofları da çok meşgul edecek.
Evet, Platon'un idealar kuramının bir nedeni de bu galiba.
Aynen öyle. Herakleitos'un cevabı doğrudan şunu bilebiliriz demek yerine bu değişimin doğasını ve ardındaki yasayı anlamaya yöneliyor. Bilgi belki de tek tek nesnelerin sabit tanımlarında değil, bu akışın içindeki düzeni, yani logosu kavramakta yatıyor. Ama oraya gelmeden önce bu değişimin neyin tetiklediğine bakmamız lazım.
Evet, mantıklı. Bu sürekli akışı sağlayan motor ne peki? Herakleitos'un buna cevabı da yine oldukça çarpıcı ve ilk bakışta olumsuz gibi görünen bir kavram, savaş, yani polemos.
Evet, Polemos.
Savaş her şeyin babasıdır, her şeyin kralıdır diyor. Burada kastettiği şey orduların savaşı değil elbette, değil mi?
Tabii ki değil. Daha çok evrensel bir ilke olarak karşıt güçlerin bitmeyen mücadelesi, gerilimi. Kozmik bir gerilim hali.
Anladım.
Aynen öyle. Gece ile gündüz, sıcak ile soğuk, yaşam ile ölüm, uyum ile çatışma, varlık ile yokluk. Bu zıtlıklar evrenin temel yapı taşları. Herakleitos'a göre bu karşıt güçler birbirini yok etmeye çalışmazlar. Tam tersine birbirlerini tanımlar ve var ederler.
Yani birbirlerine muhtaçlar aslında.
Kesinlikle. Biri olmadan diğerinin anlamı kalmaz. Sağlığı anlamak için hastalığı, tokluğu hissetmek için açlığı deneyimlemek gibi. Bu zıtlıklar arasındaki sürekli çekişme, o dinamik gerilim, evrendeki değişimin ve dönüşümün kaynağıdır. Her şey bu kozmik savaş sayesinde var olur ve değişir.
Bu zıtlıkların sadece var olması değil, aynı zamanda bir tür gizli uyum içinde olması fikri de çok ilginç geldi bana. Uyum, harmonya, zıtlıkların yokluğunda değil, tam da onların geriliminden doğar diyorsunuz. Şu yay ve lir örneğini biraz daha açabilir miyiz? Belki dinleyicilerimiz için daha net olur.
Elbette çok güzel bir metaforu. Bir yayı düşünün, işlevini yerine getirmesi için iki ucunun zıt yönlere doğru gerilmesi gerekir. Bu gerilim olmadan ok fırlatılamaz.
Doğru.
Ya da bir lir. Teller farklı notaları, yani farklı gerilim seviyelerini temsil eder. Bu farklılıklar, bu zıtlıklar bir araya geldiğinde ve doğru bir gerilimle çalındığında ortaya müzik, yani uyum çıkar.
Harika bir benzetme.
Herakleitos için evrende böyledir işte.
Görünürdeki çatışma ve kaosun altında zıtlıkların birbirini dengelediği ve birlikte daha büyük bir bütünü, bir uyumu oluşturduğu gizli bir yapı vardır. Ama bu uyum statik değil, dinamiktir. Sürekli o gerilimden beslenir.
Yani değişim sadece kaos demek değil.
Kesinlikle değil, içinde bir düzen barındırıyor. İşte bu, değişimin sadece kaos olmadığını, aynı zamanda bir düzen içerdiğini de ima ediyor.
İşte tam bu noktada o meşhur ve belki de anlaşılması en zor kavramına geliyoruz sanırım. Logos.
Evet, Logos.
Bu sürekli akış, bu zıtlıkların savaşı ve gizli uyumu, tüm bunların arkasında işleyen bir ilke, bir düzen mi var? Her şey rastlantısal bir kaos mu, yoksa bir tür evrensel akıl mı devrede?
İşte Herakleitos'un dehası burada parlıyor bence. Evet, ona göre bu akış ve çatışma keyfi değil, rastgele değil yani. Her şeyin altında yatan, her şeyi yöneten evrenin içkin rasyonel ilkesi, düzenleyici prensibi var, Logos.
Logos. Kelime anlamı da çok geniş galiba.
Evet. Logos kelimesi Antik Yunanca'da çok zengin anlamlara gelir. Söz, konuşma, akıl, oran, yasa, ilke. Herakleitos muhtemelen tüm bu anlamları içeren bir derinlikte kullanıyor. Logos, evrenin görünmez işletim sistemi gibi düşünülebilir belki.
İlginç bir benzetme.
Değişimin kendisi sürekli ve kaçınılmazdır ama bu değişimin nasıl gerçekleştiğini belirleyen bir ölçü, bir yasa, bir akıl vardır. İşte bu logostur.
Yani logos hem değişimi mümkün kılan hem de onu belirli bir çerçevede tutan şey mi? Hem akışın kaynağı hem de onun sınırı gibi mi?
Çok güzel ifade ettiniz, aynen öyle. Logos, değişimin ve zıtlıkların keyfi bir kaosa dönüşmesini engelleyen ölçüdür. Her şey logos'a göre olup biter.
Ama insanlar bunu fark etmiyordu, değil mi?
Evet, işin ilginç yanı o. Herakleitos'a göre çoğu insan bu evrensel yasadan habersizdir. Kendi küçük dünyalarında, kendi özel düşünceleriyle yaşarlar ve her şeyin bağlı olduğu bu ortak ilkeyi, bu evrensel aklı fark etmezler. Logos herkes için ortaktır ama insanlar sanki kendi özel akılları varmış gibi davranırlar.
Gizli uyum demesi de bu yüzden o zaman.
Aynen, çünkü onu görmek için yüzeyin altına bakmak, sıradan algının ötesine geçmek gerekiyor.
Bu soyut logos kavramını biraz daha somutlaştırmak için Herakleitos'un kullandığı güçlü bir imge var, ateş.
Evet, ateş çok merkezi bir metafor.
Neden özellikle ateşi seçmiş olabilir? Evrenin temel maddesi ya da en azından en iyi temsilcisi olarak ateşi görmesinin sebebi neydi sizce?
Ateş metaforu gerçekten de Herakleitos felsefesinin kalbinde yer alıyor ve birçok katmanı bir arada barındırıyor.
Birincisi, ateş, panta rhei ilkesinin mükemmel bir temsilidir. Bir alevi düşünün. Sürekli hareket halinde, sürekli değişiyor, şekil değiştiriyor ama yine de bir sürekliliği var.
Evet, sürekli bir devinim.
İkincisi, ateş hem yaratıcı hem de yok edici bir güç. Isıtır, aydınlatır ama aynı zamanda yakar, tüketir. Bu zıtlıkların birliği ilkesiyle cuk oturuyor.
Doğru, zıtlıkları barındırıyor.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, ateş logosu yani ölçüyü de içinde barındırır.
Ateşin ölçüyü barındırması, bu biraz garip geldi. Alev sanki kontrolsüz bir güç gibi görünür genelde.
İlk bakışta öyle görünebilir ama Herakleitos evreni ölçülerle yanan ve ölçülerle sönen ebedi yaşayan bir ateşe benzetir. Yani ateşin yanması rastgele değildir. Belirli bir yakıtı tüketir, belirli bir ısı yayar, etrafıyla belirli bir etkileşime girer, bir düzeni var yani.
Anladım.
Dahası Herakleitos kozmik bir döngüden bahseder. Evren ateşten doğar, sonra ateş havaya, hava suya, su toprağa dönüşür ve sonra bu süreç tersine işleyerek tekrar ateşe döner. Bu dönüşümler de belirli ölçülerle, yani Logos'un belirlediği yasaya göre gerçekleşir.
Yani ateş hem değişimin kendisi hem de o değişimin yasası gibi.
Tam olarak öyle. Dolayısıyla ateş hem sürekli değişimin panta rhei hem de bu değişimin ardındaki düzenleyici ölçülü ilkenin, Logos'un en dinamik ve canlı metaforudur. O hem sürecin kendisi hem de sürecin yasasıdır adeta.
Peki eğer Logos evrenin temel yasasıysa ve her şey ona göre işliyorsa neden insanlar onu anlamakta bu kadar zorlanıyor? Herakleitos bu konuda oldukça eleştirel, hatta biraz küçümseyici bir tavır takınmış gibi geldi bana.
Evet, biraz öyle bir tavrı var.
İnsanların çoğunun uyanıkken bile uykuda gezdiğini, kendi özel rüyalarında yaşadıklarını ve evrenin ortak hakikatini, logosu göz ardı ettiklerini söylüyor. Bu durum neden böyle sizce?
Herakleitos'a göre bunun temelinde birkaç neden yatıyor olabilir. Birincisi, insanların duyularına aşırı güvenmeleri. Duyular bize sürekli değişen, parçalı bir dünya sunar. Oysa Logos, bu görünen akışın ardındaki birliği, zıtlıkların gizli uyumunu temsil eder. Bunu görmek için sadece duyulara değil, akla, derin düşünceye başvurmak gerekir.
Yani görünene takılıp kalıyoruz.
Aynen. İkincisi, insanların genel bir ilgisizliği ve tembelliği. Çoğu insan, evrenin işleyişi üzerine kafa yormak yerine gündelik dertleriyle meşgul olmayı tercih eder. Üçüncüsü, belki de en önemlisi, öz farkındalık eksikliği.
Kendimi aradım sözü de vardı, değil mi?
Evet, o meşhur sözü. Bilgeliğe giden yolun içe dönmekten, kendini tanımaktan geçtiğini ima eder.
Logos'u anlamak, evrensel aklı anlamak, aynı zamanda kendi içimizdeki aklı, o ortak logostan payımıza düşeni anlamayı gerektirir. Ancak insanlar genellikle kendi içlerine bakmak yerine dışarıya odaklanırlar.
Bu yüzden mi uyanıkken uyurlar diyor.
Evet, bu yüzden. Yani fiziksel olarak uyanık olsalar da hakikat karşısında zihinsel olarak uykudadırlar.
Bu oldukça derin ve biraz da karamsar bir tablo çiziyor aslında insanlığın genel durumu hakkında. Ama Herakleitos'un bu karanlık ve zorlayıcı fikirleri kendisinden sonra gelen felsefeyi nasıl etkiledi? Bu kadar anlaşılması güç bir düşünürün mirası nasıl devam etti?
Etkisi muazzam oldu, gerçekten muazzam. Belki de kendisinin bile tahmin edemeyeceği kadar. Özellikle Stoacı filozoflar Herakleitos'un fikirlerinden derinden etkilendiler.
Evet, Stoacılar çok önemli.
Logos kavramını alıp kendi felsefelerinin merkezine yerleştirdiler. Stoacılar için Logos, evreni yöneten tanrısal akıldı ve insanın amacı da kendi aklını bu evrensel akılla uyumlu hale getirmek, yani doğaya uygun yaşamaktı.
Doğru, o meşhur doğaya uygun yaşama ilkesi.
Aynen. Ayrıca Herakleitos'un evrenin ateşle başlayıp yine bir ateş tufanıyla, ekpyrosis, sona ereceği ve bu döngünün sonsuza dek tekrarlanacağı fikrini de benimsediler.
Stoacılar dışında kimler var peki? Platon mesela, onun Herakleitos'la ilişkisi nasıldı? Biraz değindik ama...
Platon'un Herakleitos ile ilişkisi daha çok bir tür karşıtlık içinde etkilenme şeklinde oldu diyebiliriz. Platon, Herakleitos'un sürekli değişen, akışkan duyusal dünya tasvirini kabul etti. Yani evet, bu dünya sürekli değişiyor dedi. Ama tam da bu yüzden, yani bu dünyanın sürekli değiştiği ve güvenilir bilgiye temel olamayacağı için Platon değişmez, ebedi ve gerçek bilginin nesnesi olabilecek başka bir alan aradı. İdealar dünyası.
Yani bir tepki olarak doğdu aslında Platon'un kuramı.
Bir bakıma öyle. Platon'un iki dünya ayrımı, görünür dünya ve idealar dünyası, Herakleitos'un her şey akar ilkesine verilmiş bir cevap olarak okunabilir. Eğer bu dünya sürekli akıyorsa gerçeklik başka bir yerde olmalı diye düşündü.
Çok daha sonralara modern felsefeye gelirsek Hegel'den bahsettiniz. 19. yüzyıl Alman idealizminin devi Hegel'le Antik Efesli Herakleitos arasında nasıl bir bağ var? Bu çok ilginç.
Bağ oldukça kuvvetli, evet. Hegel'in felsefesinin temel taşı olan diyalektik yöntem, yani düşüncenin ve tarihin tez, antitez, sentez süreciyle ilerlediği fikri, İşte bu, Herakleitos'un zıtlıkların birliği ve çatışmanın yaratıcı rolü düşüncesiyle inanılmaz bir paralellik gösterir.
Evet, diyalektik.
Hegel için ilerleme, karşıt fikirlerin veya güçlerin çatışmasından ve bu çatışmanın aşılmasından doğar.
Yani çatışma kötü bir şey değil, ilerlemenin motoru.
Aynen öyle. Bu, Herakleitos'un "savaş her şeyin babasıdır" sözünün felsefi bir yankısı gibidir adeta. Karşıtlıklar yok edilmesi gereken şeyler değil, tam tersine gerçeğe ve daha yüksek bir anlayışa ulaşmanın zorunlu araçlarıdır Hegel'e göre de.
Hegel, Herakleitos'un bu dinamik ve çatışmacı evren anlayışını kendi tarih ve mantık felsefesine entegre etti diyebiliriz.
İnanılmaz bir etki gerçekten yüzyıllar boyunca.
Dolayısıyla evet, karanlık filozof lakabına rağmen Herakleitos'un düşünceleri felsefe tarihinde sönmeyen bir ışık kaynağı oldu. Onun sürekli değişim, zıtlıkların yaratıcı gerilimi ve evrensel düzen Logos hakkındaki fikirleri 2500 yıl sonra bile bizim için hala kışkırtıcı, hala üzerinde düşünmeye değer.
Belki de tam anlaşılamadığı için bu kadar ilgi çekici kalıyor, ne dersiniz?
Çok olası. Belki de tam anlaşılamadığı için bu kadar etkili oldu. Her dönem kendi yorumunu getirdi. Kendi sorularına Herakleitos'ta cevaplar aradı.
O halde toparlayacak olursak, Herakleitos bize ne bırakıyor? Bize sunduğu evren manzarası nasıl bir yer? Sürekli bir akış var, evet, her şey durmaksızın değişiyor. Ama bu değişim kör bir kaos değil.
Değil, kesinlikle değil.
Zıtlıkların dinamik gerilimiyle, adeta bir dansıyla yürüyor bu değişim. Ve tüm bu dansın koreografisini yazan, görünmez ama her şeye nüfuz eden bir akıl, bir yasa, bir ölçü var. Logos.
Çok güzel özetlediniz.
Herakleitos'un bize mirası, belki de bu görünürdeki karmaşanın, bu akışın ardındaki o gizli uyumu, o logosu arama ve anlama çabasıdır diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Ve madem onun mirasını konuşuyoruz, sizi yine onun sözlerinden yankılanan bir düşünceyle baş başa bırakalım. Üzerinde düşünmek için bir Herakleitos fragmanı gibi. Herakleitos'a göre hiçbir şey kalıcı değildir fakat değişimin kendisi işte o sonsuzdur.
Değişimin kendisi sonsuz.
Evet, değişimin bu hem kaçınılmaz hem de bir yasaya, logosa tabi olan akışını siz kendi hayatınızda, ilişkilerinizde, etrafınızdaki dünyada nasıl görüyorsunuz? Bu sonsuz akışın içindeki gizli düzeni fark edebiliyor musunuz? Bu sorularla düşüncelerinizi kendi logosunuza bırakıyoruz.